Sevgili 1. sınıf öğrencilerim, hepiniz Sade Öğretmen Akademi'ye hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki hep beraber harika dersler, canlı dersler işlemeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz ise uzunluk ölçüleri. Telegram'dan size gönderdiğim PDF dosyalarını indirdiğinizi düşünüyorum. İndirmediyseniz Instagram'dan Telegram linkini isteyerek bu notlara ne yapabilirsiniz? Çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Eğer dersime hazırsanız hep birlikte dersimize geçelim. Bugünkü dersimizde bana eşlik edecek birisi var. Kim diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Tabii ki benim sırdaşım, yol arkadaşım, öğrencim, her şeyim kim sevgili çocuklar? Scooby. Sizler de çok seviyorsunuz onu. Herkes Scooby'ye bir merhaba demek ister mi? Ben de diyorum merhaba Scooby'cim.
Merhaba sevgili çocuklar. Merhaba sevgili Sade öğretmenim. Bugün uzunluk ölçülerini işliyorsunuz demek ki. Ben bunları çok kolay bir şekilde yapıyorum. Çünkü ben Profesör Scooby'yim. Hadi çocuklar dersimize geçelim. Sade öğretmenim kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum Scooby'cim. Bak Scooby, sen de bu konuda aslında birazcık zorlanıyorsun. O yüzden dinlemeni isterim. Sevgili çocuklar, doğada gördüğümüz canlıların, çevremizde gördüğümüz eşyaların, cisimlerin boyları eşit değil, değil mi? Kimisi uzun, kimisi kısa. Hatta bu bizim insanlar için de geçerli. Sınıfımıza şöyle bir baktığımız zaman diyoruz ki aa, Ahmet'in boyu ne kadar uzun ya da Metin'in boyu ne kadar kısa, değil mi? Bir hayvanat bahçesine gittiniz. Hep birlikte gittik. Scooby sen de geldin bizimle. Zürafanın boyu çok uzun. Ama bunun yanında bir kedinin boyu ona göre kısa. Yani biz böyle etrafımızda gördüğümüz canlı cansız her türlü varlık için uzun kısa gibi neler kullanıyoruz? Tanımlamalar kullanıyoruz. Biz sınıfımızda öğretmenimiz ne yapıyor? Bizim boyumuzu bir metreyle veya cetvelle ölçerek not alıyor. Bunun boyu 1 metre 20 santimetre. Ama metrenin, cetvelin olmadığı yerlerde, olmadığı zamanlarda, özellikle eski zamanlarda ne kullanılmış? Standart olmayan ölçüler kullanılmış. Öğretmenim standart ne demek diye soruyorsunuz. Standart demek herkes tarafından aynı diye kabul edilen, eşit diye kabul edilen uzunluktur. O yüzden biz bunlara standart olmayan uzunluk ölçüleri diyoruz. Bu ölçüler neler mi? Şimdi hep birlikte bunları görelim. Çevremizde bulunan nesneleri, varlıkları ölçmek için bazı uzunluk ölçme araçları kullanırız. Bunlar nelerdir? Mesela ne olabilir? Parmak, karış, ayak, adım, kulaç gibi ölçme birimleridir bu saydıklarım. Bu ölçüler sevgili çocuklar, burası çok önemli, dikkatle dinlemenizi istiyorum. Bu ölçüler kişiden kişiye değişir. Kişiden kişiye farklılık gösterir. Çünkü neden? Çünkü herkesin fiziksel özellikleri farklıdır. Şimdi bir şey sormak istiyorum. Şöyle ellerinizi bir gösterin bakalım bir. Evet. Sizin elinizle Şurası, buna biz karış diyoruz. Sizin karışınızla benim karışım sizce aynı mıdır? Aynı değildir. Sizin elleriniz daha küçük sevgili birinci sınıflarım. Babanızın karışıyla ya da Scooby, senin karışınla benim karışım aynı mı sence?
Tabii ki de değil Sade öğretmenim. Ben profesör olduğum gibi futbol ve basketbolda oynadığım için benim karışım kocaman. Zaten en büyük benim. Her zaman güçlü ve en büyük olan benim.
Tabii ki Scooby'cim en büyük sensin. Sevgili çocuklar, işte buradan bile anlamanız gereken bir şey var. Sizle benim ya da babanızla sizin, arkadaşınızla sizin bile karışı aynı olmayabilir. İşte bu yüzden ne diyoruz? Standart olmayan uzunluk ölçüleri diyoruz. Buradan bile anlayabilirsiniz. Çünkü hepimizin fiziksel özellikleri nedir? Farklıdır. Kadınların farklıdır, erkeklerin farklıdır, çocukla yetişkinin farklıdır, bebeklerinki de farklıdır. Bir bebeğin karışını düşünsene, şu kadarcıktır değil mi? Çok tatlıdır sevgili çocuklar. Şimdi bunları sırasıyla bir görelim. Kulaç. Çocuğu görüyor musunuz ekranda? Sizler denize gidiyor musunuz yaz tatilinde? Gittiğiniz zaman ne at diyor anneniz? Kulaç at diyor değil mi? Kulaç ne demek sevgili çocuklar? İki kolumuzu şöyle yana doğru açtığımız zaman iki kolumuzun arasındaki mesafeye biz ne diyoruz sevgili öğrencilerim? Kulaç diyoruz. İkisinin arasındaki mesafeye kulaç diyoruz. Bu çocuk da kollarını açmış. Şimdi açın bakalım kollarınızı. Harikasınız. Aç aç aç. Aferin. İşte bu kulaçın senin. Eskiden terziler, şimdi terziye gider mi? Terzi ne sevgili çocuklar? Böyle dikiş diken, kumaşla ilgilenen meslek dalına biz terzi diyoruz. Kıyafet diken ya da farklı şeyler diken. İnsanlar tabii o zaman metre yok derlermiş ki işte bana 3 kulaç perdelik kumaş ver. Adam da sayarmış. 1, kolunu açarmış. 2, 3. Sonra terzinin boyu kısaysa kulaçı da tabii kısa olur. Ondan az kumaş çıkar. Boyu uzun olan terziden nasıl bir perdelik kumaş çıkar? Daha yüksek, daha uzun çıkar. Böylece de standart olmadığını da anladığınızı düşünelim. Diğerine geçelim. Kulaçtan sonra ne var? Karış. Karış geldi ekrana. Elimizin dıt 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 baş parmağı ile çocuklar, bu ilk parmağımızın ismi baş parmak. Serçe, şu da sondaki minik parmak. Serçe parmağı arasındaki mesafeye biz ne diyoruz sevgili çocuklar? Karış diyoruz. Ne yapıyoruz mesela? Defterimizin boyunu ya da ne olabilir kitabımızın boyunu, sıramızı karışla ölçüyoruz. Sevgili yönetmenim, bir getirebilir misin ekrana sana zahmet? Mesela şöyle ben bir şöyle elimde not kağıdım var. O not kağıdımı şöyle koyayım. Bu not kağıdının kaç karış olduğunu bulayım bak. Bak görüyor musunuz? Bir karış. Hemen hemen 2 karış. Evet, tam olarak 2 karış. Ama bu sizin karışı, siz de ölçün. Bir tane kağıt alın önünüze ya da kitap alın. Böyle bir bittiği yere küçük öbür parmağımı koyuyorum. Baş parmağımı koyuyorum. Bir daha açıyorum. 2. Gördünüz mü sevgili çocuklar? Boyu 2. Bu tarafa bakıyorum 1. Burası da 1. Bir de 2 parmak falan yani. Tam 2 karış değil. Böylece ne yaptık? Kaç karış olduğunu bulduk sevgili öğrencilerim. Karışı da anladığımıza göre neye geçebiliriz sevgili çocuklar? Hep birlikte parmağa geçeriz.
Minik parmak, küçük parmak, evet. Parmak kaç şarkısı vardı? Elimizin işaret parmağının eni kadar olan uzunluk ölçüsüne denir. Şu bizim işaret parmağımız. Hani öğretmenim öğretmenim dediğimiz parmağımız var ya. İşte biz buna işaret parmağı diyoruz. Sevgili yönetmenim bir açabilir miyiz? Scooby sen biliyor musun işaret parmağını?
Evet Sade öğretmenim. Ben boyum çok uzun olduğu için ben arka sırada oturuyorum okulda. Öğretmen beni görsün diye öğretmenim öğretmenim diye parmağımı kaldırıyorum. Ama biliyor musunuz, ben hiçbir zaman parmağımı kaldırmadan konuşmuyorum Sade öğretmenim.
Aferin sana Scooby. Öyle konuşulmaz, parmak kaldırılır. Ondan sonra konuşulabilir. Mesela şöyle bir kalemim var. Bunu parmağım ölçüsüyle kaç parmak olduğunu bulacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parmak. Ne yaptım? Parmağımın eni kadar şöyle sırayla giderek kaç parmak uzunluğunda olduğunu buldum sevgili öğrencilerim. Daha çok küçük şeyler için kullanıyoruz. Küçük cisimleri bulmak için kullanıyoruz. Şimdi ne geliyor ekrana bakalım. Şimdi sırada ise ayak var sevgili çocuklar. Ayak. Hadi bakalım bunda ne var? Ayak, ayağı görüyor musunuz? Ayakkabıyı gösterdim. İçinde tabii ki bir ayak var bunun. Ayak baş parmağı ile topuğu arasındaki mesafeye zaten gösterdim. Ayak baş parmağı ile topuğunuz arasındaki mesafeye ne diyoruz sevgili çocuklar? Biz ayak diyoruz değil mi sevgili çocuklar? Örneğin sınıfın veya odanın uzunluğunu neyle ölçebiliriz? Ayakla ölçebiliriz değil mi sevgili çocuklar? Oyun oynarken eş seçimi yaptığımızda ne yapıyorduk? Aldım, verdim, ben seni yendim. Bunu nasıl yapıyoruz? Ayağımız karşı taraftaki başlıyor, ayağını koyuyor, biz ayağımızı koyuyoruz. Böylece bunu ne yapıyoruz? Aynen bu oyundaki gibi ayak bu sevgili çocuklar. Odaya çıktınız. Annen dedi ki git bakalım odanın boyunu kaç ayak olduğunu ölç. Ne yaptın? Ayağını koydun. Bir ayak. Ayağını kaldırdın. Bittiği yere hemen ucuna koydun. İki ayak. Böyle ölçerek odanın boyunu bulabilirsiniz. Bence bugün odanızın boyunu bir ayakla ölçün derim ben sevgili çocuklar. Adım mı geliyor şimdi? Bakın ekranda bir tane ne var? Bir adam var, sanki baba gibi bence vücudu görünmüyor ama sizce ne bilmiyorum. Adım neymiş? Bir ayağımızı öne attığımızda öndeki ve arkadaki ayağımızın arasındaki mesafe. İşte biz bu mesafeye ne diyoruz sevgili çocuklar? Adım diyoruz değil mi? Adım. Mesela neyi bulabiliriz? Evdeki halıyı adımımızla ölçebiliriz değil mi? Ne kadar olduğunu normal adım atarak ölçebiliriz. Ama şöyle oluyor. Mesela babamız halıyı ölçerse adımıyla daha az. Mesela diyelim ki 10 adım çıktı. Bizimki 15 adım çıkabilir. Çünkü neden sevgili öğrencilerim? Bizim ayağımız babamızın ayağına göre küçük olduğu için sonuçlar birbirinden farklı olabilir. Bir de küçük kardeşimiz var. Ayağı diyelim ki 25 numara. O ölçtü.
Onunki daha küçük çıkabilir değil mi? Ya da bir de dedemiz geldi, onunki de 43 numara. En çok o da ölçtü, ölçtü, ölçtü. Onunki 8 adım çıkarken bizimki kaç adım çıkabilir? 12 adım çıkabilir mesela diyorum, halınızı ölçebiliriz. Başka var mı sevgili yönetmenim adımdan başka? Başka yok. Bunlar bu kadar. Kolaymış bu kadar. Ben bu kadar zor olduğunu bilmiyordum zaten. Biliyordum. Sizin daha kolay öğreneceğinizi de biliyordum. Bunları ne yaptık? Tek tek gördük sevgili çocuklar. Bunlar standart olmayan uzunluk ölçüleri. Günümüzde zaten ne yapılıyor? Çok fazla bunlar kullanılmıyor. Biz neyi kullanıyoruz? Metreyi kullanıyoruz. Sizler de YouTube arama motoruna 1. sınıf uzunluk ölçüleri Sade Öğretmen yazarak bunlara ne yapabilirsiniz? Erişebilirsiniz. Sevgili çocuklar, bu konunun dışında uzunluk ölçüleriyle ilgili sizlerle soru çözeceğim. O videoyu da mutlaka ama mutlaka ne yapıyoruz? İzliyoruz. Dediğim gibi tekrar ettik, adım söyledik, ayak söyledik, karış söyledik, parmak söyledik değil mi? Söyledik de söyledik sevgili çocuklar. Sukubicim.
Sade öğretmenim, ben çok iyi anladım ama bununla ilgili problem videosu da çekin, tamam mı? Ben onu çünkü YouTube'da sizin kanalınıza aboneyim. Hemen o problem videosunu da izleyeceğim.
Mutlaka izle sevgili Sukubicim. Sizler de izleyin. Beni de Instagram Sade Öğretmen'den takip etmeyi unutmayın. Ders çalışırkenki fotoğraflarınızı tık tık gönderirseniz ailenizin izniyle tabii ki orada ne yapabiliriz? Paylaşabiliriz. Sizleri seviyorum. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.